Arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'e büyük bir güncelleme daha geldi aslında. Kar fırtınası falan eklendi. Görmüş olduğunuz gibi baya baya bir karlı havada ilerliyoruz şu anda. Arkadaş galiba bizden değil fakat Melih yok mu?
Az önce bağlantısı kopmuştu.
Ha, UmSer TV.
Öylesine
Ha tamam, bir sen yazsana bir kanka Umser TV'ye bakarsın diye. Çocuğun haberi olsun. Melih o zamana gelir belki. Melih geliyor mu?
yazdım.
Tamam hadi gidelim o zaman. Gelmiyorsa artık yapacak bir şey yok.
İnternet zaten açık.
Bende yoktu la.
Ama ben interneti aldım.
Adam paraya kıyıyor.
Yer yok.
Milattan önce otobüs almış ama otobüse internet alıyor adam.
Ne? Abi vay. Hizmetse sınırı yok.
Hasan da yok. Oğlum bu silecekler ne tarafta la? Ha buradaymış. Ben de şurada arıyorum.
Nasıl gideceğim?
Evet arkadaşlar artık bu Bus Simulator Ultimate bayağı bir değişmiş, bayağı bir güzelleşmiş. Zaten bunun güncel videolarını falan da paylaşıyorduk. Ben de şu direksiyonu da bir tutabilsem sağ sol tutacağımı ama neyse, son son bir şey tutacağım ama neyse. Bak.
Bu trafik herhalde optimizasyon değil.
Kanka Berat'ı da bekleyelim. Bu nasıl frendir lan?
Allah.
Allah senin belanı vermesin. Bu niye durdu önümde?
<laughs> Bilmem. Yapıyor manyaklıklar derken arkadan biri bana geçirdi.
Gitmiyor.
Ha, biri daha vurdu.
Oğlum sıra
Ha, Berat vurdu. Bir kişi daha vurdu.
Muhammed sana yazık oldu ya.
Daha mı da?
Aga içim fesat.
Çok yazık oldu.
Vallahi içim fesat. Berat sen ya, Berat sana da çarptı kardeşim, devam et. Berat da geçirdi, öyle devam ediyor.
Bu da
Ona da selam olsun. O da şu anda girdik öyle rastgele. Arkadaş denk geldi. Ona da combo yapıyoruz beraber işte. O da geliyor. Belki şu anda YouTube'da izliyorsundur kardeşim. Selam olsun. Muhammed dedim bir Umser'e bak diye. Kanka onun araba bozuldu mu?
dedim
O kaldı orada.
olabilir mi? Belki de mesaj yazıyor.
Muhammed gel yanaş abi yanıma. Yanaşma lan.
Yer yok.
Dönüş var.
Arkadaşlar hesabı da bağladım. Hesabı da bağladım. Eski benim kullandığım hesap vardı biliyorsunuz. Bilmiyorsunuzdur. Nereden bileceksiniz? Yeni abone oldunuz çoğu.
Hı.
Eskiler Muhammed bilir. Muhammed döneminde vardı galiba.
Bu 403 tane videolar çekildi.
Eski bir ha işte bu 403 aslında bizim eski şeylerdir. Sizden daha eski. Kaza mı yaptın lan hıyar?
Hı.
Tuvalet.
Ama
Ne oldu lan?
yani o 403 videoları izlemediyse gidip izleseler çok iyi olur. Çok hoşlarına gidecek çünkü.
Bir şey diyeyim, oğlum bende internet falan varmış lan. Oğlum kanka çok güzel değil mi lan? Kanka bir de şöyle bir şey de var. Silecekler camı harbiden siliyor la.
Evet, siliyor abi. Niye silmesin?
Yok önceden silmiyordu kanka. Önceden yağmur yağıyordu aslında silmiyordu ya.
Şimdi fantastik geldi ya.
Ha, baya baya. Oyun da baya bir değişti. Muhammed biraz bas la.
Tabii trafik izin verirse.
Gitmiyor mu?
Yo, önde benim yapay zeka var.
Bu sen misin lan? Senin otobüsten almış. Aynı eski model. Adamda para yok. Lan fakiri.
Evet, maalesef. Gül gibi hesap vardı. Gitti.
İleride bir şey yapalım. Kanka şeyde buluttan yükle dedim mi?
Neyi?
Hesabı, eski hesabı.
Ha, eski hesap benim Gmail silindi ya.
Ha, senin Gmail değişti.
O mesela.
Ha, anladım anladım, tamam. Buradan sağa döneceğiz kanka. Geç oğlum biraz öne geç de çekeyim seni la.
Geçmiyor ki. Basmıyor.
Oğlum 80'le gidiyorum yuh.
90. Allah'a şükür geçti.
Bas geç.
Ama benim önümde yapay zeka var.
Hey yavrum benim, bak bak bak. Akıyor maşallah akıyor. İlk yaz multiplayer'a giriyoruz biz beraber arkadaşlar bu şeyde.
Yapıyor lan.
Bus Simulator Ultimate'te. Pek girmek nasip olmadı. Melih falan da geldi. Melih Hasan falan da geldi fakat bilmiyorum, onların bağlantı falan koptu sanırım. Böyle bir sorunlar oluyor arada. Bu 403 benim emektar. Bu bayağı önceden yaptığım bir otobüstü. Eski hesabıma giriş yaptım. Hey ya oğlum 403 çok güzel değil mi lan? Sen nereden bileceksin lan fakir?
Efsane efsane.
Sen nereden bileceksin? Akıyor lan.
Yalnız var ya, benzin kalmadı.
Oğlum şey de yok ki.
Yarım depo bitti.
Benzinlik istasyonda yok buralarda hiç.
Yo, yarım depo var. Yarım depo yeter yola zaten. Çok yiyor ya.
Kanka eski kasa oğlum, V8 midir V12 midir artık. V12 demişken V12 TV'ye de abone olun, o da benim kanalım. <laughs>
Bizde reklamda sınır yoktur. Ama kendi reklamımız.
Bak bak ibneye bak, ibneye bak, yolumu kapatıyor bak. İnşallah kaza yaparsın. Allah kahretmesin.
Yaptım bak.
Beton beni tut diyor la, ben kaza yaptım. Adam aha işte bir de iki kaza yaptım lan.
Bekliyorum. Tabii asıl bekle.
Muhammed saygılar kardeşim.
Saygılar abi.
Neredesiniz? Berat yazmış neredesiniz? Kanka uçuyoruz ya. Uçuyor dediğimiz de biri 302 biri 403. Pardon 303 403. Sağa çek kardeş. O ben niye ışıkları yakmıyorum lan? İçi apaydınlık oldu. Sağa çek diyorum, Allah'ın manyağı sağa çekiyor. La o anlamda değil, önde benzinlik var ya.
Benzinlik mi girelim?
Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim geldi lan?
Bilmiyorum. Bir selam vermesi geldi ama kim bilmiyor.
Kardeşim hoş geldin, isim verir misin?
Benim abi Ferit.
Lan Ferit kardeşim hoş geldin ya.
Evet, evet.
Yine girdik Ferit yani. Gelir gelmez uğursuzluğun da geldi kardeş ya.
Bir yıkamaya da gir abi sen. Önünde yıkama var.
Lan bu havada otobüs mü?
Onu da göster.
Bu havada otobüs mü yıkanır ama?
Yıkanır yıkanır.
Donacaklar, ne yapayım ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O havada otobüs yıkanır aslında. Kirli olmaz.
Oğlum önüm açık kaza yapıyor la.
Olmaz becer.
Kanka ön açık kaza yaptı, bilmiyorum. Oğlum kim lan?
Alışmışız tabii tır sürmeye.
La kim mikrofonu yumrukluyor la?
Ben değil.
Ferit?
Efendim abi?
Niye mikrofonu yumrukluyorsun kardeşim?
Hiç abi. Öylesine.
Ey yavrum benim be. Yolcular da ah değme keyiflerine 403'ün içindeler.
Benimki de zaten bas bas bari yeter artık ineceğiz diye.
Harbi misin?
Evet artık ineceğiz diyorlar. Bıktık. Öndeki otobüse gideceğiz.
Lan bak bak mavine bak, bak servis animasyonu var lan.
Var abi var.
Ana mavine bak lan. Lan mami.
Yok gecik. Yani
Oo Ekrem gelmiş. Ekrem aferin lan, en sonda geldin ha.
ne kadar zaten böyle video bitmiyorsa herkes geliyor.
Hı. Lan dur lan mami, döneceğim.
Bu arada
Aç lan kapıyı itolit.
Abi hiç
Ama öyle olmaz.
Hızlı girdim kardeşim. Bu kim lan burada?
Hiç otobüs sürmemişsin abi. Olmaz böyle.
Ya arkadaşım.
hızlı girme, yavaş giriyor. Hızlı hızlı işler.
Arkadaşım. Ya arkadaşım ben
Bitirmeye gireyim mi yoksa?
şöyle bitiriyoruz kardeşim.
O zaman ben direkt yerime geçiyorum.
Şöyle.
Videoda
Evet, bugün Muhammed'le beraber güzel bir multiplayer yaptık. Bu şekilde sizler de benimle oynamak istiyorsanız Discord'a gelin arkadaşlar.
yani.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.